Hepinize arkadaşlar söylüyor. Beraberiz arkadaşlar. Bugün yeni bir ajan geliyormuş. Onun tanıtım videosunu izleyeceğiz. Ben de ilk defa sizlerle izleyeceğim. Zaten şuradan görüyorsunuz yani. Şuraya kadar yüklenmiş. O zaman bakalım. Zaten akşama doğru Valorant videosu gelecek. Bu da sadece bir tepki videosu. Hadi bakalım. Bir şehirdeyiz.
Is highly capable and extremely dangerous.
Biraz fazla ses var.
What they're able to do,
Ajanlarımız şehre doğru gidiyor.
it's like they're some kind of monster. Be ready for anything.
Sounds fun. I'll take the front.
Bir dakika, altyazıyı açalım.
Of course, and I'll be right behind you.
<laughs> As if you could keep up.
Türkçe altyazı var mı? Bakalım, ha Türkçe. Aha. Oy, Vyse'a bak.
A little lesson for you and your friends. Don't chase something you aren't prepared to catch.
Viper'a benziyor biraz.
So spirited, but so hopelessly predictable. Well, come on out then.
Aha, saldırıyorlar. Silahları engelliyor. Vay. <laughs> Uy. Çok havalı geldi.
Let's talk.
Vice. Bence güzel bir ajan bu arada. Bu ne ajan olur bilmiyorum ama şimdi ultisi şey galiba, silahları engelliyor. Ama Omen nasıl yaptı? Gerçi Omen ışından değil mi? Omen iş yapmış olabilir.
Ondan sonra bir duvar ördü. Duvar yeteneği var galiba. Bir tane de yere bir şey neydi işte o kollardan bir şeyler çıkıyor işte. Sonra sizi tutuyor. Sonra gelip Vyse sizi öldürebiliyor. Ha, gayet güzel bir şey yani. Gayet güzel bir ajan. Ben beğendim. Ama oynar mıyım bilmiyorum. Ben Neon oynarım zaten. Neyse bu kadar arkadaşlar. Vyse hakkında ne düşünüyorsanız yorumlara yazın. Kalp atarım. Harbiden okurum bu arada. Bazı YouTuber'lar kalp atıp geçiyor ama ben okuyorum. Merak etmeyin. Neyse bu kadardı.